Manipülasyonların Kıskacında İslam. Bugün içinde yaşadığımız ve son birkaç yüzyıldır Batı dünyası tarafından şekillendirilen dünya, insanlığı geçmişte olduğundan daha iyi bir noktaya ulaştırmada başarılı olamadı. Tam aksine, özellikle son yıllarda yaşanan gelişmelere bakıldığında, Batılı devletler ve yapıların kontrolündeki mevcut küresel sistemin dünyayı felakete sürüklediğini söylemek yanlış olmaz. Nitekim şu veriler bu acı gerçeği teyit eder niteliktedir. Birleşmiş Milletler tarafından bin dokuz yüz yetmiş birde yapılan düzenlemeyle en az gelişmiş olarak tanımlanan ülkelerin sayısı yirmi beş iken günümüzde bu sayı kırk dokuza çıktı. Küresel Servet Raporu iki bin on beş verilerine göre iki yüz elli trilyon dolarlık küresel servetin yüzde ellisi yüzde birlik kesimin elindedir. Dünyanın en büyük elli bankasının toplam varlıklarının büyüklüğü yüz seksen yedi ülkenin bir yılda ürettiği gayri safi yurt içi hasılaya denk gelmektedir. Dünya üzerindeki gerçek mal ticareti günlük elli milyar dolar iken suni işlemlerle bu rakam beş trilyon dolara ulaşmaktadır. Bir başka deyişle küresel ölçekte ticari işlemlerin yüzde doksan dokuzu sanaldır. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon tarafından aktarılan verilere göre dünyada insani yardıma duyulan ihtiyaç on beş yılda on iki kat artarak yıllık iki yüz kırk beş milyar dolara ulaşmıştır. Dünya üzerinde hemen her yıl bir yenisi başlatılan iç savaş, işgal ve askeri operasyonların dünyaya maliyeti yıllık on beş trilyon dolardır. Her yıl yaklaşık elli milyon hayvan kozmetik, ilaç, eğlence ve giyim endüstrileri tarafından katledilmektedir. Birleşmiş Milletler'e göre dünyada iki yüz elli milyon uyuşturucu bağımlısı bulunmakta ve her yıl altı milyon insan tütün, iki buçuk milyon insan ise alkol kullanımı sebebiyle yaşamını yitirmektedir. O E C D raporuna göre Avrupa'da doğan çocukların ortalama yüzde ellisi evlilik dışı ilişki yoluyla dünyaya gelmektedir. Bu oran bazı ülkelerde yüzde altmışın üzerindedir. Dünyada yaklaşık bir milyar insan açlık çekmekte ve her yıl iki nokta üç milyon çocuk yetersiz beslenme sebebiyle ölmektedir. Dünyamızın bu hale gelmesinin baş sorumlusu hiç şüphesiz mevcut sistem ve bu sistemin temsilcisi olan kişi ve kurumlardır. Yaşanan sorunlara çözüm üretme potansiyeline sahip İslam medeniyetini oluşturan tüm unsurlar bu potansiyeli sebebiyle çeşitli manipülasyonlara maruz kalmaktadır.
En genel ifadesiyle İslam dünyası olarak tanımlayabileceğimiz coğrafya, batılılaşma süreci içerisinde yani yaklaşık iki yüz yıldır siyasal, toplumsal, kültürel alanlarda manipülasyonun pek çok boyutuyla karşı karşıya gelmiştir. Ancak İslam'ı sistematik olarak özellikle Soğuk Savaş sonrası dönemde siyaset, sanat, akademi, medya ve sivil toplum gibi pek çok alanlarda hedef tahtasına konulduğu görülmektedir. Bu manipülatif süreçte İslam'ın kutsal değerleri, kavramları, inanç dünyasını şekillendiren semboller, kabuller, uygulamalar, kısacası Müslümanın hayatını şekillendiren maddi manevi her şeyin hedef alınarak yıpratılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bu yıpratma süreçleriyle birlikte toplumlar manipülasyona yatkın ve aldatılmaya hazır hale getiriliyor. Tarihi süreç içerisinde benzerlerine şahit olduğumuz İslam'ı ve Müslümanları hedef alan algı operasyonları, İslam'ın on dört yüzyılı aşkın tarihi boyunca kesintisiz biçimde süregelmiş ve bugün belki de en tehlikeli boyutlarına ulaşmıştır. Bu kapsamda İslam'ı hedef alan manipülasyonlar raporumuzda yedi başlık altında ele alınmıştır. İslam ile ilişkilendirme yoluyla manipülasyon, İslam'ın temel kavramlarına karşı manipülasyon, İslam'ın kutsal değerlerine karşı manipülasyon, dini vecibelere karşı manipülasyon, farklı İslam algılarını oluşturma yoluyla manipülasyon, özgürlük söylemi üzerinden manipülasyon ve itibarsızlaştırma yoluyla manipülasyon. Son olarak bu manipülasyonların hayata geçirilmesinde kullanılan araçlar ise beş başlık altında incelenmiştir. Yasallaştırma araçları, siyasi hukuk merciler, kişiselleştirme araçları, yazılı görsel ve sosyal medya, meşrulaştırma araçları, kültür sanat kurumları, sondaj araçları, S T K'lar ve akademi, doğrulama araçları, taşeron terör örgütleri. Kaynakça bu yazı, Uluslararası Hak İhlalleri İzleme Merkezi'nin Manipülasyonların Kıskacında İslam isimli üç Ocak iki bin on yedi raporundan alıntıdır.